Kanalıma hoş geldiniz. Okullar arası turnuvaya katılacak olan takımın kasırga olduğunu size daha önce zaten söylemiştik. Hedefimize bir adım daha yaklaştığımızı bilin istedik. Evet, şimdi de sıra pastalarımızda. Yarım saat sonra hepinizi kantine bekliyoruz.
Sinan. Öfke gelince akıl uçup gidermiş. Pişman olacağın şeyler yapma.
İskender kusura bakma ama ben bu sefer farklı bir öz söz dinleyeceğim. Haksızlık önünde eğilmeyiz.
Vay vay vay. Mavi şirinler de buradaymış. Şirin çilekli pastamızdan yer misiniz? Buyurun alın.
Hakkıyla kazanmadığı karşılaşmayı kutlayanı ne denir biliyor musun Tayfun? Zavallı.
Ağlayacaksan mendil verelim öfkeli şirin. Ama ne yapalım? Elimizde o yok. Şimdilik pastayla idare et. Ah.
Sinan ne yapıyorsun?
Bunu senin kafana geçirmek vardı. Ama sen bu kadarıyla idare et.
Öyle mi? O zaman olması gerekeni biz yapalım.
Ne yapacaksın ki?
Sinan sakin ol. Sakin ol, uyma şunlara.
Bunu!
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya siz iyi misiniz ya?
Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Sinan, hayır! Sinan ne yapıyorsun?
Güzelim pastayı ziyan ettiniz.
Delirmişsiniz siz. Gerçekten delirmişsiniz.
Çocuklar! Ya çocuklar ne yapıyorsunuz? Rahat durun bir ama.
Ya.
Yavrum ne yapıyorsunuz? İsraf bunlar hep. Yapmayın çocuklar ya. Aa! Al şunu. Aa! Çocuğum ne yapıyorsunuz ya?
Yapma Sinan! Sinan!
Yavrum. Ah be yavrum ya. Çocuğum yapmayın yavrum.
Arkadaşlar nimetle şaka olmaz. Yapmayın.
Kime diyorum çocuğum?
Ya nimetle şaka olmaz. Bilmiyorum ya.
Kızım.
Arkadaşlar yapmayın lütfen.
Yeter düştü işte düştü çocuğum. Gel buraya yavrum.
Ya bırakın.
Al al. Şuna bak gel yere bak.
Tayfun atma.
Hayır, yapmayın.
Aynen kaçma.
Çocuğum tamam artık tamam yapmayın. Yeter.
Ya yapmayın.